kırk elli bin kişilik bir katılım e, olmuştu. Bunları organize işinde e, en büyük e, emek merhum Ayvacı kardeşimizindi. Allah rahmet eylesin.
E, DoktorCan diye yazdığı yazılarda hele bilhassa rahmetli Hasan Libas'ın kalp ameliyatı üzerine oğluna yazdığı harika bir mektubu vardı.
Gerçekten öyle sempatik bir insandı ki meleklerle bile şakalaştığına inanıyorum.
Hakikaten dünyayı hiçe sayan bir çocuktu.
Aslında dürüst olalım, biz bir Allah dostuyla berabermişiz. Mehmet abinin en büyük özelliklerinden bir tanesi de şu idi. Onu da ben bir kere daha ifade edeyim. Ee, bir araba için en önemli parça ne dediğin, en önemsiz parça ne dediğinizde işte benzin kapağı diyebilirsiniz. Deponun kapağı. Olsa da gider, olmasa da gider araba. En iyi şekilde size e, hissetmezsiniz. Ama Mehmet abinin şöyle bir özelliği vardı. O en önemsiz gibi görünen parçayı bir bütün içerisinde o işin en önemli e, düzeni haline getirirdi.
Güzel.
Yani bunun şah- bir, bir, şu anda konuşan, konuşmayan bütün arkadaşlar e, bunu teyit edecektir. Çok basit bir örnek vereyim yine bu şeyinden. Yani çok önemli bir örnek yine. Yurtlarda işte himmet vesaire Ramazan'dan dolayı programlar olacak. O zamana kadar e, herhangi bir yurttaki yemek gibi oluyor bu işler. Tabii Mehmet Ayvacı Bey'in e, eli ve ruhu deyince meseleye beş yıldızlı bir otelin e, yemeği ve aynı zamanda da Birleşmiş Milletler'de bütün işte dünyanın filan Mehmet abi bu cümlelerle topladı genç çocukları. Bugün burada olmanın ne kadar önemli olduğunu önce bir anlattı. Neyse ondan sonra da çatalından, kaşığından, bıçağından saniye saniye o yemeği organize ettikten sonra çayları dağıtacak üç arkadaş aranıyor ama onlar da çok üç beş arkadaş, onlar çok çayı dağıtmak istemiyor. Hiç unutmam. Aldı, dedi ki arkadaşlar bu kadar büyük bir organizasyon. İşte yemekler şunlar bunlar. Bunları yer insanlar, bu güzel yemekleri yer, iki yüz kişi de hizmet eder. Fakat ya kapıdan çıkarken bir çay bile içemedik derlerse bütün emeklerimiz boşa gider dedi.
O iki üç arkadaşın o çay dağıtma heyecanını onlar da hala söylerler akıllarına gelince, hiç unutmazlar. Yani bir parçanın en önemli bir motorun parçası haline sizi getirirdi. Siz de inanırdınız. Öyle olduğunu da gösterirdi size. E, bunu yanına alarak gösterirdi, yardımcısı olarak gösterirdi. Dolayısıyla Mehmet Bey yaşadığı dönemde, son cümlemi ben böylece tamam, yaşadığı dönemde kıymeti bilinmeyen hem büyük bir Allah dostu hem büyük bir insandı. Ee, onu yine rahmetle anıyorum. O şehirli, kültürlü, görgülü İstanbul Beyefendisini saygıyla selamlıyorum.
E, orkideye bir tane e, şey lazım. Az geniş e, buzdolabı lazım. Dedim abi buzdolabı lazım. Ne yapayım dedi. Yurt müdürü sensin. Git bak. Ben dedim abi daha önceden yani ayakkabıdan daha fazla pahalı bir şey almışlığım yoktur yani. Onu da bir camide çaldırdım. Ben gideyim nereden bir tane şey alayım? Ben anlamam dedi. Müdür sensin gitti. Git dedi bul. Ee, üniversite bire gidiyorum. Bugün üniversite giden bire giden çocuklarımıza biz hala çocuk muamelesi yapıyoruz. Ayvacı abi orada koca yüz kişilik yurdu bana emanet etmiş ve oraya bir şey alınacağız. Ve dört bin lira. Tabii o telaşla ben kırk bin lira yazmışım şeye, aldığım şeye. Ayvacı abi oğlum dedi. Yurdu almayacağız dedi. Bir tane buzdolabı alacağız. Bu ne, kırk bin liralık buzdolabı mı olur? Bir sıfırı şey yapınca ama sonra aldık o buzdolabını.
Yani onunla alakalı hatıralarımızı düşünün. Yani ben daha lise bir öğrencisiyken ben de onun e, Antalya'da hipnoz, toplu hipnoz gösterilerini falan organize ediyordum. E, otellerde geliyordu, işte toplu hipnozlar veriyordu. Biz onun organizasyonunda çalışıyorduk. Daha o yaşlarda bize sorumluluk veriyordu. E, yapabileceğimizi gösteriyordu. Bize büyük adam gibi davranıyordu yani o konularda. Ama yeri geldiğinde de bizim yaşımıza inip bizimle oynuyordu, bizimle e, koşturuyordu. Hizmet açısından da ondan çok öğrendiğimiz şeyler oldu.
Yani neresinden anlatayım? Mehmet abi gerçekten çok yönlü, her konuda bir bilgisi olan ve olaylara kimsenin bakmadığı noktalardan bakabilen birisiydi. Organizasyon dediniz, gerçekten organizasyon onda şeyin gerçek keyfiyetini bulurdu yani. Mesela biz yedi yüz kişilik bir yemek e, açılım dönemleriydi seksenli yıllar. Bir yemek tertip edilecekti ve gün geldi. E, ben tabii çok telaşlıydım. Acaba nasıl olacak? Bir sürü insan davet ettik.
Baktım Mehmet abi geliyor. Çok rahatladım. İnsanlar da yavaş yavaş gelmeye başladılar. Ve bilmiyorum Haluk Bey siz orada mıydınız ama Çamlıca'da hemen e, böyle garson olarak yani hizmet verecek talebeler falan topladı bir araya.
Evet.
Hepsini topladı. E, kime nasıl e, ne yapacağını e, tek tek anlattı ve dedi ki yürümek yok dedi. Hepiniz koş, koşacaksınız dedi. Yani gelen misafirlere hizmet etme bakımından hepiniz koşarak hizmet vereceksiniz dedi. Onlara bir ruh verdi. Hepsi böyle kendisi çok iyi hissettiler.
Evet.
Sonra çok başarılı güzel bir organizasyon oldu. Mehmet abi işin içindeyse o işten korkmazdınız yani. Öyle bir emniyet verir insana. Çok hatıralarımız var ama tabii hepsi çok hatıra gel- gelmiyor bir anda.
Nevzat Ayvacı Bey kardeşimizi ve bütün hazırını hürmetle, sevgiyle selamlıyorum.
Estağfurullah hocam. Ellerinizden öpüyoruz. Hürmet bizden. Estağfurullah hocam.
E, ve e, Mehmet Ayvacı kardeşimizi böyle e, hatırladığınız için, rahmete vesile olduğu için e, hazırlayan kardeşlerimize Erkan Bey başta olmak üzere teşekkür ediyorum. <clears throat> Ben de rahmetli çok değişik vesilelerle hatırlıyorum ama müsaadenizle birisini hatır paylaşayım sizinle.
Buyurun efendim.
bin dokuz yüz doksan birde e, İstanbul'da Ebedi Risalet Sempozyumu e, kararlaştırılmıştı camia tarafından. E, ve fakat e, normalde böyle toplantılar işte büyük konferans salonlarında yapılır hani. Ama e, hocamızın da arzusuyla en geniş bir şeyde yapmaya çalışalım. Türkiye'nin en geniş şeysi nedir? Abdi İpekçi Kapalı Spor Salonu. Orası da yirmi bin kişi alıyor içeride. E, olabilir dendi. E, olur mu olmaz mı derken kararlaştırıldı. Allah razı olsun. Naci Bey de o zaman Zaman Gazetesi'nin şeysiydi, e, şey başkanıydı. Dedi ki e, olabilir, biz e, şey yaparız, gerekeni yaparız.
Genel müdürü.
E, ve e, kararlaştırıldı ama merhum Sabahattin Zaim Hoca da bizim organizasyon heyetinde olan değerli hocalardan e, biri. E, dedik ki ol-, ola-, olup olmayacağını bir yerinde bir tespitle e, kararlaştıralım. Gittik Abdi İpekçi salonuna ilk, ilk defa. E, boşken hele e, çok uçsuz bucaksız görünüyor. Yani şöyle o kırk elli metre ötesindekini artık tanıyamıyorsunuz. Halbuki orası çok geniş.
Ama olabilir dedik. Peki şimdi otuz kadar giriş kapısı var. Bu oraya gelen yirmi otuz bin kişi nasıl karşılanacak, nasıl şey yapılacak, yerleştirilecek? Bir de bir sefer bir oturma mahsus bir şey değil. Dört gün sürecek. Dört gün sürecek. Türkiye'nin her tarafından üç yüz kadar otobüs bekleniyor her gün. Ee, bunlar nasıl e, organize edilir derken merhum Mehmet Ayvacı kardeşimiz hatırımıza geldi ve e, söylenince yaparız dedi. Şimdi e, toplantı gününden iki gün önce iki yüz kadar kişi, böyle bu işlerde biraz kabiliyetli iki yüz kadar e, e, yardımcı bulmuş. Onlarla antrenman yaptı. Antrenmanını da e, güzel bir şekilde neticelendirdiği için çok memnundu. Gerçekten e, o dört gün süren bir e, toplantı yapıldı. Bütün o her taraftan gelen e, şeyler, katılımcılar e, alınıp şey yapıldı. Mükemmel, velhasıl mükemmel bir organizasyon oldu elhamdülillah.
Evet.
E, bu, bunu hiç unutamıyorum. Merhum Mehmet Ayvacı kardeşimiz e, o iki yüz kişiyle sadece iki antrenmanla e, bu güzel neticeyi aldı. Hatta o zaman e, sadece yirmi bin kişilik kapalı spor salonu yetmedi. Onun etrafında da geniş alanlar var. E, dev ekranlar kondu şeylere, e, o açık yerlere. E, o zamanki gazetecilerin, gazetelerin, televizyonların bildirdiğine göre kırk elli bin kişilik bir katılım e, olmuştu. Bütün bunları organize işinde e, en büyük e, emek merhum Ayvacı kardeşimizindi.
Maşallah.
Allah rahmet eylesin. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Bu e, toplantıyı tertip eden kardeşlerimizden de Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
E, git denilen yere gitti. En büyük organizasyonları yaptı. Yani Ebedi Risalet Simpozyumunda Suat Yıldırım hocamızın dediği gibi, yani biz üç yüz dört yüz kişiyle konferans yapacağımız zaman e, telaşlanırız. Ya bunu nasıl organize edelim, nasıl yapalım? Ya ilk defa hizmet, ilk defa bir ebedi risalet yirmi bin, otuz bin, kırk bin insanla kutlanıyor ve Mehmet Ayvacı orada, organizatör. Yani hiçbir şey yapmasa o bile yeter.